Diyarbakır'a 200 dönümlük yeni sosyal donatı alanı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Mardin Yolu üzerinde bulunan ve uzun süredir kullanılmayan 200 dönümlük Yenişehir Fidanlık Alanı'nı yeniliyor. Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakırlıların aileleriyle hoşça vakit geçirmelerini sağlamak ve dinlenme alanları oluşturmak amacıyla yeşil alanlar oluşturma ve yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Vali Münir Karaloğlu'nun talimatıyla Yenişehir Belediyesi'nden devralınan Dicle Nehri'nin kıyısında 201 bin metrekare üzerine kurulu Yenişehir Fidanlık Alanı'nı vatandaşın hizmetine sunmak için yenileme çalışmalarına başladı. Rehabilitasyon çalışmaları kapsamında, Diyarbakırlıların aileleri ile doğanın içinde baş başa vakit geçirebilmeleri için piknik ve çocuk oyun alanları ve yürüyüş yolları yenilenecek. Binicilik yeniden canlandırılacak. Diyarbakır kent kültüründe önemli bir yere sahip olan atçılık ve binicilik sporunun yeniden canlandırılması amacıyla fidanlık alanında bulunan binicilik tesisi düzenlenecek. Çalışmaların tamamlanmasının ardından gençler, çocuklar ve meraklılar ücretsiz bir şekilde binicilik sporu yapabilecek. Alanda bulunan futbol, basketbol, voleybol ve tenis sahaları onarılacak. Ayrıca sahada uygun yerlere atıcılık tesisi kurulacak. Kadınlara özel havuz. Alandaki havuz yenilenerek yalnızca kadınlara tahsis edilecek. Yenileme çalışmalarının ardından kadınlar, Diyarbakır'da sıcak yaz mevsiminde serinlemek için gelebilecekleri yeni nezih bir ortama kavuşacak. Alanda bulunan yaklaşık 10.215 metrekarelik alanda çeşitli cins güllerin yer aldığı gül bahçesi yeniden düzenlenecek. Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakırlıların güzel vakit geçireceği bir alan oluşturmak için yenileme çalışmalarını bu yaz mevsimine yetiştirmeyi hedefliyor.
Atı da olan, atçılığın içinde olan, geçmişten beri işte atla haşir neşir olmuş. Ha, hemen yanındayız zaten. Evet. Tamam, onun boyunca. Dere nereden geçiyor?
Şurada küçük bir dere var. Balıköy Deresi mi? Dicle Nehri.
Dicle Nehri de hemen bitişiğimizde.
Sağ tarafta kalıyor. Şurada. Şu köşede. Biz şu anda şuradayız.
Şurada yüzme havuzumuz var. Şurada spor.
Burayı ağaçlandır Güler. Buraya böyle şey çabuk büyüyecek, gölgelik oluşturacak. Çam türü değil de. Tamam.